Yeni bir video ile karşınızdayız. Videoya başlamadan önce, kanalımıza abone olarak destek veren herkese teşekkür ederiz. Bu videonun konusu, varoluşçuluk. Safsata, boş sözlerin ardındaki maskeler. Safsata, dilimizde sıkça karşılaştığımız ancak genellikle gözden kaçan bir terimdir. Anlamı olmayan ya da gerçeğe dayanmayan ifadeleri tanımlayan bu kavram, günlük hayatta, politika sahnelerinde ve medyada sıkça karşılaşılan bir olgudur. Safsata, bir argümanın zayıflıklarını veya yanıltıcı yönlerini vurgulamak için kullanılır. Günümüzde, iletişimdeki karmaşıklık ve bilgi akışındaki hız, safsatayı daha da yaygın hale getirmiştir. İnsanlar, duygusal etki yaratma amacıyla veya başkalarını manipüle etmek için mantıksız ifadelerle karşılaşabilirler. Bu boş sözler, gerçek anlamdan uzaklaşarak, doğru ve etkili iletişimi engelleyebilir. Safsatanın anlaşılması ve tanınması, eleştirel düşünce becerilerini geliştirmenin önemli bir parçasıdır. İnsanlar, safsataya karşı duyarlı olduklarında, daha sağlam düşünce süreçlerine ve daha etkili argümanlara sahip olabilirler. Bu, hem bireyler arasındaki ilişkileri güçlendirebilir hem de toplumsal tartışmalarda daha olumlu bir etki yaratabilir. Bu noktada, safsatadan kaçınmanın ve gerçek, mantıklı argümanlara odaklanmanın önemi ortaya çıkar. İnsanlar, düşüncelerini daha sağlam temellere dayandırmalı ve karşıt görüşlere saygılı bir şekilde yaklaşmalıdır. Sağlıklı bir iletişim ortamı için, safsatanın engellenmesi ve doğru bilgi alışverişi için çaba harcanması gerekmektedir. Sonuç olarak, safsata, sadece boş sözleri tanımlamakla kalmaz, aynı zamanda daha sağlıklı düşünce alışkanlıkları ve etkili iletişim becerileri geliştirmenin bir aracı olarak da önemlidir. Bu açıdan bakıldığında, safsatadan kaçınmak ve eleştirel düşünceyi teşvik etmek, daha bilinçli bir toplumun temelini oluşturabilir. Bu videoda sizlere safsata kavramı hakkında kısaca bilgi vermeye çalıştık. Kanalımıza abone olarak destek verebilirsiniz. Bilgiyle kalın.